Baba benim balkona çıkışım var. Nefesim doldu.
Tamam oğlum, çık biraz hava al ama rüzgar var bak, çok rüzgarda kalma, tamam mı? Hasta olursun.
Dinozor!
Ne oluyor oğlum, ne dinozoru babacığım?
Dinozor!
Oğlum 3. kattayız, balkondayız, neyin dinozoru ya? O ne ya Yusuf Ayaz, bir oyuncak mı o? Dur bakalım.
Ben
Gel. Bakalım şuna bir git bakalım, neyin nesi o ya? Oğlum bunu kim koydu buraya?
Bilmem, büyücü olmuş olabilir.
Eyvah eyvah, büyücü ama büyücü yok, sesini falan duymadım ben. Uzaylı falan da gözükmüyor, baksana kimse yok.
Evet.
O zaman Bunu kim koydu buraya o zaman babacığım?
Her yer kapalı. Bilmem baba.
Allah Allah, çok da güzel bir oyuncağa benziyor ama baksana.
Evet.
Biraz korkunç ama olsun, yine de güzel. Neyse biz bunu şey yapalım ya, şuraya koyalım da. Ama birazcık da gidelim yatalım ama babacığım ya. Bugün çok oynadık, yorulduk. Dinlenelim mi? Yarın da okul var zaten.
Evet.
Ha? Biraz dinlenelim diyorum. Hadi gidelim senin odana da. Vallahi biraz uyuyalım ya. Benim de çok uykum geldi zaten. Heh, yat, atlayalım yatağın üstüne şöyle.
Ama bir şey değil mi?
Ne oldu?
Benim hiç uykum yok. Biraz daha mı uyusak?
Uykun yok mu? Ama babacığım sabah da okul var şimdi. Nasıl yapsak ki?
Nasıl yapalım?
Biraz daha mı oynayalım diyorsun?
Oynayalım.
İyi tamam, hadi gidelim biraz daha oynayalım. Ama ondan sonra yatacağız. Söz mü?
Oo!
O neydi Yusuf Ayaz? Yusuf Ayaz sesi duydun mu?
Evet.
Oğlum o nereden geldi ya?
Oo! Lulu seni kaçıracağım.
Ne oluyor ya Yusuf Ayaz, içeride ne oluyor? Dur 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 dur. Gel içeride Niloya birisi bir şeyler diyor ama dur bakalım ne oluyor ya?
Lulu seni kaçıracağım.
Dur Yusuf Ayaz dur, sakın geçme sen. Dur bakalım.
Oo, seni kaçıracağım.
Oğlum Yusuf Ayaz, oğlum bu dinozor gerçeğe dönüşmüş ya.
Hay.
Sihirliymiş bu. Eyvah, kim getirdi bunu acaba? Niloya da orada kaldı ya Yusuf Ayaz, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Dur dur hemen. Oğlum sen oraya gidersen sen de orada kal. Hadi şey yapalım. Dur dur dur. Bir dakika hemen şey yapalım. Yusuf Ayaz. Yusuf Ayaz kapıyı kapatıyorlar. Yusuf Ayaz kapıyı Eyvah Yusuf Ayaz. Oğlum kapıyı kapattılar. Kim bu ya? Eyvah. Oğlum dinozor arkamızda, sakın bakmayın. Tamam mı Niloya? Korkmayın. Yusuf Ayaz iyi misin? Kapının arkasında kim var? Açılmıyor ya. Açılmıyor kapı Yusuf Ayaz. Oğlum kaldık burada. Kim kilitledi bizi buraya? Eyvah, bu kesin cadının işi. Yusuf Ayaz bu kesin cadının işi. Oğlum dinozora yaklaşmayın. Yusuf Ayaz dinozora yaklaşma. Tam at. Oh tamam o gitti. Dinozora sakın yaklaşmayın. Dokununca gerçek oluyor. Ellemeyin tamam mı Yusuf Ayaz? Nasıl çıkacağız oğlum buradan? Ya şuna bak ya Yusuf Ayaz. Kapının arkasına geç oğlum. Biraz da sen şey yap. Sakın kapıyı açmasın. Cadı falan gelirse bize bir şeyler... Niye oturdunuz? Oğlum ezerler bizi. Kalkın oradan. Yusuf Ayaz açılmıyor. Yusuf Ayaz şimdi biraz sen dene şu kapıyı açmayı. Heh, Nilo'yu bırak oraya. Dur ama.
O eyvah, cadı burada, cadı burada. Sihir yapacak şimdi. Oğlum nasıl açtın öyle ya?
Benim ben kaşıkla açtım.
Oğlum nasıl bir güç var sende? Ama cadı kapının önünde, nasıl yapacağız ya biz bunu? Yusuf Ayaz, kimi çağırsak oğlum, kim bizi kurtarabilir ya?
Şirin Baba.
Şirin Baba. Oğlum Şirin Baba Gargamel'i yenebiliyor da cadı için kimi çağırsak ya?
Buldum.
Aa buldum.
Gargamel.
Yusuf Ayaz, kimi çağıracağımızı buldum. Karlar Kraliçesi Elsa.
Evet.
Evet, onun da sihirli güçleri var. Cadıyı yenebilir.
Evet.
Olabilir değil mi?
Evet.
Oğlum gel gel gel, o zaman biz hemen Elsa'yı çağıralım gel. Nasıl çağıracağız? Tut, biliyoruz nasıl çağıracağımızı değil mi? 1 3'e kadar sayacağım.
Hayır dur.
4'e kadar mı?
Yer 5.
Tamam, gözümüzü kapatıyoruz.
Şirin Baba.
1, 2, 3. Elsa!
Elsa, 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 Elsa.
Elsa! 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 Ah geldi. Elsa geldi. Dur dur. Yusuf Ayaz, Elsa geldi. Elsa! Ya kapının önünde büyücü var. Evet. Evet, cadı büyücü. Ya bizim balkona bir tane sihirli oyuncak bırakmış. Biz onu bir normal oyuncak sandık. İçeri aldık. Birdenbire Yusuf Ayaz neye dönüştü? Gerçek bir dinozora dönüştü.
Evet.
Evet. Niloya'yı kaçırıyordu. Zor kurtardık. Cadı da kapının önünde. Lütfen bizi şu cadıdan kurtarır mısın? Lütfen rica ediyoruz senden.
Ben kapıyı açıyorum şimdi.
Dur Yusuf Ayaz, Elsa bir şeyler yapacakmış şimdi kapının arkasındaki büyücüye. Elsa tamam. Gel Yusuf Ayaz, biz arkamızı dönelim. Gel gel. Yusuf Ayaz, arkamızı dönelim. Balkona mı çıkalım? Gel gel, tamam balkona. Bir şey olmaz değil mi? Yok. Tamam o zaman hadi balkona çıkalım. Burada bekleyelim oğlum. Elsa da orada.
Manzarayı
Evet biz biraz... Oh, oğlum ya çok korktum Yusuf Ayaz.
çok üşüyorum ben baba.
Oğlum bakayım dur, Elsa gitmiş mi? O Yusuf Ayaz gel, Elsa gitmiş. Yusuf Ayaz, Elsa gitmiş. Dinozor burada mı? Dinozoru kontrol et. Yusuf Ayaz dinozor burada.
Dinozor burada.
Elsa gitmiş. Niloya bayılmış mı Yusuf Ayaz?
Evet.
Eyvah, Niloya'yı ayıltmamız lazım. Niloya. Niloya. Ne oldu bana? Ya, Niloya iyi misin? Bizi duyuyor musun? Evet duyuyorum. Ne oldu bana? Ya Niloya, sen dinozordan mı korktun? Tamam, biz onu etkisiz hale getirdik. Sıkıntı yok. Ondan korkmana gerek yok. Uyan hadi. Tamam, tamam, tamam iyiyim. Heh, tamam.
Baba bir kapıya bakın orada
Dur. Yusuf Ayaz dur bir dakika. Niloya tamam. Dinozor etkisiz hale geldi.
Elsa gitmiş.
Niloya... Aa, Yusuf Ayaz cadı da gitmiş. Aa, büyücü de gitmiş. Oh be. Oğlum akşam akşam yine bizi... Ya bu cadının var ya alacağı olsun. Hadi gel gidelim de oğlum. Bunun üstüne güzel bir uyku çekelim. Uyuyalım gitsin. Işığı söndürme, kalsın öyle. Niloya korkar oğlum. Niloya korkar. Ha, yakışıkları. Hadi gidelim gel. Bir an önce gidelim de yatalım. Ne gündü ya. Cadılar sihirli bilmem ne falan filan. Hadi yatalım.
Ben nasıl atlayacağım?
Hadi çık yatağına. Heh, dikkat et. Tamam hadi. Hadi iyi uykular babacığım.